All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Kırmızı biberi kes.
Önce dedim. Sultan oturmaya mı geldik ya? Şimdi Sultan gel seninle videoyu açalım. Şu anda bu YouTube videosunun girişini yapmadım.
Gözlerime bak.
Şey, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyeceksin. <laughs> Tamam.
Selam arkadaşlar. Kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan.
Selam arkadaşlar. Kanalına hoş geldiniz. Zormuş.
Zor.
Influencer olmak, YouTuber olmak zormuş. Öyle dışarıdan bakınca bunlar ne güzel geziyorlar. İki video aa, falan çok iyi.
E, kameraya konuşuyorlar. Oho. E, iki açıyı anlatıyor, öyle olmuyor.
Çok zormuş.
Olmuyor. Bu arada günaydın.
Olmuyor. Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Kanalına hoş geldiniz.
Biz bu eve dün akşam dörtte girdik ama ben kamerayı elime şu anda bugün alıyorum. Çünkü dün geldik, bir yemek yedik, birazcık içtik ve ilk günde böyle kamerayla çok takılmak istemedim. Aslında ikinci günde başlıyor bizim birazcık daha kamera.
Voleybol maçı yaptık. <laughs>
Voleybol maçı yap. Onu bugün daha yapacağız. Onu çekmek istiyorum bu arada. Onu sen...
O yüzden mi söylememiştin? <laughs>
Şimdi kahvaltı edeceğiz. Ee, büyük ihtimalle evdeyiz bugün diye düşünüyorum. Yani bugün dışarı Selim'le çıkalım dedi ama bakacağız duruma göre. Tahminime göre bence evde oluruz.
Havuza girmek için kahvaltıyı beklemek.
Nedir biliyor musun bu? Ahlaksızlıktır.
Evet.
Sen bir ahlaksızsın Anıl Balkan.
Havuza saygısızlık değil mi?
Evet, öyle devril işte, öyle atlama. Mesela devril kafanın üstüne girmiş oluyorsun.
Oldu. Bravo.
Halis, ellerine sağlık. Ne yaptın bize kahvaltıda bugün bari onu söyle.
Teşekkür ederim. Bugün menemen yaptık, patates yaptık, sonra yumurta. Keyifli bir kahvaltı olacağını düşünüyorum.
Yumurta. Peynir, zeytin, bir de zaten klasikler var.
Klasikler.
Günaydın Anılcığım.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Vloguma ne demek istersin?
Vloguna hayatımıza sunduğu bu artı katkıları yüzünden teşekkür etmek istiyorum.
Dün eve geldik, girdik.
Evet. Önce şu bir şok. Bir şokla atlatmak, bir yarım saat atlattık yani böyle bir.
Nasıl buldun evi?
Çok iyi, çok kapsamlı, her şey çok akıllı.
Dün akşam e, aramızda yirmi bir saat yolculuk yapmış arkadaşlarımız vardı. E, hiç uyumamış olanlar vardı. Bir saat uyumuş olanlar.
Mesela?
yirmi bir saatler burada. E, bir iki saatler Roda ve ben sayılırız. E, o yüzden onlar da beş
Bir de beş saat.
Beş, beş saat mi?
saat uyumuşlar.
Yalan ya.
Bence de ya, onda uyudum ben.
sekiz saat falan uyudu.
Onda uyandım.
Merhaba.
Selim İzmir Kordon'da arabada uyudu.
Ya.
Bir saat.
Poşet krallığıma hoş geldin.
E, Migros sponsorluğundaki alışverişimizi yaptık ve evimize doğru yola koyuluyoruz.
Toptancılık yapıyoruz. Evin konumu var mı?
YouTube için bir şeyler demek ister misin?
Okey. Ne tarz şeyler dememi istersin?
Dünün nasıl geçti, bugünün nasıl geçiyor, şu an ne yapıyorsun mesela?
Çok e, keyifli bir villadayız.
Hı hı.
Gerçekten bu tatili hak ettik diye.
Evet. Bugün ne yapıyoruz peki? Sen şu an ne yapıyorsun?
E, bugün e, önümüzdeki hafta bir mekanda çalacağız. O yüzden set hazırlıyorum.
Antre mi?
Antrede çıkacağız. E, önümüzdeki hafta sonu yedi sekizi.
Önümüzdeki hafta bile değil ki.
Önümüzdeki hafta da değil.
Değil değil. Bu cuma.
Gerçi biz hafta içindeyiz. Evet evet bu cuma cumartesi. Ee, bu akşam için de bir şeyler hazırlıyorum.
Tamam.
Sizin için. Bakalım sürpriz olacak.
Bekliyoruz o zaman.
Bak şimdi yaptım yani. İtemedim ya. Seni de tebrik ediyorum.
Sağlık olsun Erol'cuş.
Beni de sorsun artık. Şimdi oyun oynuyor. Hop.
Sarımsak doğruyorum. Şey yap.
Bu akşam menümüzde tavuk var.
Kebapçı. Kebapçı.
Başka neler var? Ezgi, sen cevaplamak ister misin bu akşamki menümüzü?
Ee, efendim tavuğumuzun e, yanına chimichurri sosumuz var. E, havuç taratorumuz var. Sonra salatamız var. Karpuz, kavun, peynirimiz tabii ki var. Ee, rakımız var.
Rakımız var.
Ve sözümüz, sohbetimiz var hep birlikte.
Vay. <laughs> Ah, patlıcanımız da var. Tabii ya.
Ev hakkında en sevdiğiniz, en sevmediğiniz yanlar. İşte birisi burayı tutarsa ne önerirsin?
Ev hakkında, yani ev hakkında en sevdiğim yan bir defa manzarası ve evin dizaynı çok güzel ama beyaz eşyaları leş.
Ve hemen gösteriyorum evin dizaynını. Geldim Halis.
Dizaynı, işte mimarisi ve bize verdiği keyif çok güzeldi.
Evet, iyi yapmış, iyi bir mimar yapmış yani, düşünmüş.
Evet. Ama beyaz eşyalarını güzel seçememişler. Evin ortamı gayet güzel.
Ev güzel yani şey, ben on üzerinden yani dokuz buçuk veririm ben de.
Sadece olumsuz tek tarafı da
on olur yani o da zaten şey
Ben evet.
evet, aynen.
yapmıyorum da.
On üzerinden.
Ya tek kusuru beyaz eşyalarının kullanışsız olması. Örnek veriyorum, tüpün az yanması, dolabın az soğutması gibi.
Hı hı. Hı hı. Ama onun haricinde hiç...
Her şey kusursuz.
Ve dolap da aslında bir günde soğutuyor. Yani bir gün sonraya çıkarıyor.
Abi
Ama çok yavaş işte.
Evet.
bu modern dünyada biraz sence de garip geliyor değil mi?
<laughs> Yavaş değil mi?
<laughs>
<laughs> Of, ayak fetişleri muhteşem sevinecek.
Güneş olmadan
Burada
Türk kahvesi yapmayı bilmiyorsa ve Türk kahve içmeden güne başlamıyorsa, hayatına devam etmiyorsa onu bilmeli mesela.
Ha. Abi onu da öğrensin ya. Ocağa sadece cezveyi koyacak yani.
şok şok şok.
Ocağa sadece cezveyi koyup içine kahve su koyup karıştıracaksın.
Yani tuvalet kağıdı, peçete, bilimum, temel
Hı. Evet.
Az oluyor.
temizlik malzemesi.
Şey, sünger alınmalı girerken.
Sünger kesinlikle.
Süngeri, bulaşık deterjanı.
Aynen.
Var mı?
Yani
Ya evde
Var mıymış?
Varmış <laughs> çok şeyler.
var mı?
Yok hayır hayır.
Evet.
Alınacak, dikkat edilmesi gereken şeyler varmış.
En dikkat edilmesi gereken şey bence her güzel şeyin bir sonunun olduğunun bilincine varılması, yoksa depresyona girebilir çıktığı zaman.
Girdi, girdi. Çok iyiydi.
Odalardaki kapılar sensörlü olduğu için direkt kilitlemek lazım, yoksa klima çalışmıyor.
hı, mesela işte
Kenan.
Ben, ben hala üçüncü gün odamı bilmiyorum.
Erdem'in çok umurunda değil bu.
Hangi oda benim?
herkes odasını belirlesin öncelikle.
Evet. Ben iki gündür farklı yerlerde yattım bu arada.
Şöyle
<laughs> Nerede yatıp nerede kalkıyoruz?
e, çevreden çok fazla sesle ilgili bir tepki almadığınız için yanınızda iyi bir D J ve D J setine getirebilirsiniz.
İyi bir D J.
Biz ses yaptık ve sıkıntı olmadı.
Evet.
İçin mutluyum.
Ocak çok az yanıyor.
Evet.
Evet ya.
Öyle hani evde çok büyük yemekler yaparım falan hayaliyle gelmeyin.
Daha sandviç, makarna.
Zor kızartma yapacaksanız o yağ kızana kadar.
<laughs> Kızarmıyor.
Yani ağır ateşte pişecek yemekler seçmek lazım.
<laughs> Evet.
Ağır ağır.
Tatildesin zaten fırında. Yani şey yapma yani, mantı açma.
Bir de Erdem gibi böyle bir şey söyledim belki. Hayat aceleye gelmez. Bu ocak sana onu öğretiyor.
Bu evi tutmak isteyen birisine ne önerirsin? Yani ne yapmalı?
Öncelikle beyaz, beyaz eşya sektöründeki yenilikleri takip etmesini öneriyorum. Çünkü, çünkü <laughs> nasıl kullanılır yüz bir bunları öğrenmen lazım.
Beyaz eşya nasıl kullanılır? <laughs> Bulaşık makinesinden çamaşır makinesinden.
Ya onun haricinde evet doğru.
Daha çamaşırı çalıştırmadık bu arada.
Hiç çalıştırmadık. Gerçi ben iki haftalık bir bavul yaptığım için kendime <laughs> yetiyor yani.
Zaten üç gündür. <laughs> Yeter. <laughs> Ben de sadece iki üç parça giydim bu arada.
Ne bulduysam attım. Aynen. Bilmiyorum ben ama şey ya özellikle
Zeytinyağı sürsen bile sinek
Biz sana soralım.
ama şimdi onun haricinde hiçbir şey yok.
ve böcek.
Yok.
Böcek de hiç yok.
Böcek de yok.
Hayır.
Hiç yok.
Ben bir iki tane kelebek gördüm. Onlar da şeydi.
Onlar da
Ya.
Okey, olur yani.
artık kabul edilebilir. <laughs>
Durmuyor.
Etraf yeşillik aslında.
Evet evet. Önü çok açık. Manzarası çok güzel.
Her odada banyo artı ortak bir tuvalet olması.
Aa, o mükemmel bir detay bence.
Evet. Ya ev gerçekten on kişiye göre dizayn edilmiş.
O çok iyi oldu.
Yani
Evet evet.
Evet.
on kişilik.
on kişi için mükemmel.
Dolmuyor yani.
Hem ortak kullanım bir jacuzzi hem de çiftler için ayrı oluşturulmuş bir jacuzzi var. Odanın içerisinde.
Evet, en üst katta. O da bayağı.
Çok iyi.
Cuma girdik. Cumartesi, pazar, pazartesi.
Ne be?
Dördüncü gün. Ezgi, dördüncü gündeyiz. Ne demek istersin?
Hmm, son bir günümüzün kalmasına üzülebilirim ancak bunun için.
Evet. Aslında bir günden fazla.
Evet, bir buçuk diyelim.
Bir buçuk.
Kendimi çekmekte çok
Gayet iyi.
Evet.
Buradan da beğensinler.
zorlanıyorum. O yüzden birini çekeceğim.
Aynen. Like atıyoruz arkadaşlar. Alev atıyoruz.
Like'ları alalım.
Ne gösterirsin havalı olur.
Instagram e, Açelya Selen Keleşer.
Yani dövme.
Takip edelim.
Ezgi, sen ne çekim yapacaksın?
Her türlü çekim yapılır. Ee, ben takı çekimleri yapacağım şimdi.
Göster takıları.
Ee, takılarımı gösteremiyorum şu an, karışmış. <laughs>
Ben bayağı karışmışlar ama ben çektim oradan.
Aa, ama mesela böyle bir bel zincirimiz var.
Şöyle efendim tanıtayım.
Aa, çok güzel oldu.
Evet.
Mutfağımız vardı burada. Mutfağı göstermedik çünkü orada <laughs> hararetli bir de
Mutfakta canhıraş bir e, yemek hazırlama.
yemek
Yemekte patates ve sosis.
Burada bir
ve bira.
Bir arkadaşınız daha var bu evde.
arkadaşımız var. Boş boş geziyor şu anda.
Bu evde bir arkadaşınız daha olabilir.
on kişilik ev olduğu için
Çok arkadaş var bu evde.
<laughs> bir şekilde karşılaşıp
Ay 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 ay.
Ay, var ya. Çok geriye gitti.
Ay.
Arter Emlak. <laughs>
İlk girişte bir tane ortak tuvalet var. Ve bu tuvalete baktığınız zaman tek kişilik. Duştan çıktığınız zaman aslında ilk katta gelen insanların e, ihtiyacı için. Karşıda bir tane çift kişilik oda var. Tamam ya.
Salonun ışıklandırmaları, televizyon ünitesinin ışıklandırmaları çok hoşuma gitti.
Salon.
Gerçekten düşünülmüş bir detay.
Bu arada şöyle de bir şey var. Bu ev aslında akıllı evlerden biri. Şunu taktığınız zaman bütün elektrik geliyor diye biliyorum. Alıyorsunuz zaten.
Çek mesela.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayır hayır.
<laughs> Buzdolapları falan.
Denizler kızar yoksa.
Denizler bunu çektiğimizde gidiyor mu?
Ne?
Şunu çektiğimizde.
Gidiyor, yapmayın.
Neden? Her şeyi tekrardan başlatmamız gerekecek.
Yemekler var, cartlar var, şutlar var.
En sonda bir yaparız onu. <laughs> Bye.
Sen sorular sor bize müşteri olarak.
Tamam.
Kaç
Niye fark?
Selim şu dikkat kayarı alabilir misin?
adam? Kalma.
Gerçi kayıyormuş <laughs> kalsa kal.
Evet. Al şu dantellikleri al.
Büyük adım atıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz evimize.
Hayalinizdeki evi mi arıyorsunuz? Çok doğru yerdesiniz. Alter Emlak.
İşte müşterimiz. <laughs> Hemen buldular. Dönün, dönün. Ne kadar kaliteli müşterilerimiz var.
Eski evinden mi sıkıldın? Yeni bir nefes mi arıyorsun? Doğru yerdesin. Alter Emlak.
Arter Emlak. Evinde otururken aniden canın sıkıldı ve dansöz mü oynatmak istiyorsun? Alkışlayacak insanlara mı ihtiyacın var? İşte arkadaşların anında burada.
Çok mu sıkıldın artık aynı manzarayı izlemekten? Bir dansöz çağır ve zaten insanlar bir anda ortaya çıkıyor. Alter Emlak. Herkes ne kadar mutlu.